Merhaba dostlar. Bugün size öyle güzel bir dua öğreteceğim ki hocam. Bazen üzülüyorum kardeşlerimiz bana bu sorularla geldiğinde çok canım sıkılıyor gerçekten. Eşini, tüm sevdiklerini dışarı hayatından kurtarmak istiyorsan. Evet hocam ben istiyorum. Evime, bana bağlansın, evine bağlı olsun, çocuklarına bağlı olsun, eşi olarak bana bağlı olsun, bize düşkün olsun. Gözü dışarılarda olmasın, kalbi dışarılarda olmasın. Geçen kim dedi hocam bunun, benim dedi eşimin göbek bağını dışarı mı attılar, ne yaptılar? Adam dedi dışarıdan gelmiyor. Bir abla radyoda anlattı canlı yayında. Ya arkadaşlar bir dua formülü biliyorum. Bunu var ya aman ya Rabbi okuyanlar bana çok dua edecek, hem de çok kolay. Hocam bu kadar mıydı diyeceksin ya. Evet bu kadar ama çok tabii duanın etkisi büyük. Bazen öyle olur mesela bir Subhanallah tesbih. Diyor terazinin bir kefesine bütün amellerin konsa bir tarafa da Subhanallah tesbihi konsa diyor daha ağır gelir. Subhanallah. Bir tane la ilahe illallah dünya ve içindeki her şeyden daha hayırlıdır. Olaya buradan bakacaksın. Şimdi eşin evine, sevdiklerine bağlı olsun. Dışarıdan şöyle elini ayağını bir çeksin, bir kopsun. Bunun için hem bir dua öğreneceğiz, hem de bir sürprizim var kardeşlerime. Videoyu beğenin, kanalıma abone olun. Arkadaşlar yorumlara birer tane amin yazın. Duamızı öğrenelim. İki dakika sonra hemen size sürprizi söylüyorum. Cenab-ı Mevla'nın Celil esmasını ele alalım bugün. Ya Celilu ya Allah, Ya Celilu ya Allah, Ya Celilu ya Allah, Ya Celil Celle Celaluhu. Bu Celil Esma-i Muazzaması dışarı hayatına, kötü alışkanlıklara, kötü arkadaşlıklara, kötü çevre gibi alışkanlıkları olan eşlere veya tüm sevdiklerimize okuyabileceğimiz çok tesiri büyük bir duadır. Tesbihtir, öyle söyleyeyim yani. Celil esmasını tabi ebced karşılığı kadar okumak güzel olur. O adet de yetmiş üçtür. Mesela sabah okuyacaksan güneş doğmadan, sabah namazı vakti çıkmadan yani. Güneş yazar takvimi. Bak güneş kaçta doğuyor? Güneş doğmadan Ya da ikindi sonrası, ikindi namazını kıldıktan sonra veya gece yarısı da olur. Saat on ikiyi geçtikten sonra. Tamam mı? Okuyabilirsiniz. yetmiş üç defa Ya Celil Celle Celaluhu, Ya Celil Celle Celaluhu, Ya Celil Celle Celaluhu, Ya Celil Celle Celaluhu diye okursan dışarı alışkanlığı olan, kötü çevre, kötü arkadaşlar, kötü alışkanlıklar, haramlara Allah korusun bir şeye bağımlı olduysa falan, abi hepsi gider. Eşine ihanet eden, aldatan eş için de bu esmayı aynı şekilde okunursa eşi tabi ihanet kabul edilebilir, yenilir, yutulur bir şey değil. Ama ha, ben affediyorum ama evine gelsin dersen, bazen çünkü duyuyorum televizyonda. Bazısı var der ki hani aldattığı an bitmiştir yani. Evet, boşanma sebebidir. Bazı insanlar var, ben de bazen şaşırıyoruz. Allah muhafaza etsin. Evimizden, ocağımızdan Rabbim uzak etsin. Başkasına gitmiş kocası veya karısı. Eşi diyor ki gel diyor, ben istiyorum diyor. Kabulümsün diyor yani. Ama bağlansın bana diyor yani. Hani bırak la orayı diyor. Anladın mı? Böyle bir şey varsa onun için de olabilir. Allah'ın izniyle hocam bunlar olur. Bu esmayı her gün okuyabilirsiniz. Her gün okuyabilirsiniz. Özellikle, özellikle arkadaşlar. Bakın mübarek cuma. Cenab-ı Allah diyor ki duaların geri çevrilmediği bir an. Cuma günü okuyun. Ezanlar okunurken okuyun. Ezanlar okunurken diyor gök kapıları, dua kapıları açılır. Anladın mı? Bu duayı, esmayı bırakmayalım, bu bir. İkincisi arkadaşlar, şu dua kolyesi. Bak, bir an bile çıkarmamışım. Sadece duşta çıkarırım. O da mecbur çünkü dua açık. Duşa girerken çıkarırım ben, komodinimin üzerine koyarım. Duştan çıkar çıkmaz hemen alyansımla beraber. Alyansımı da çıkarırım. Duştan çıkınca alyansımı takarım. Dua kolyemi takarım. Hayatımı devam ederim. Size de söylüyorum. Bu dua kolyesini abi mutlaka alın. Kötü huyu olan, kötü alışkanlığı olan, kötü çevreye uyuyor benim eşim, evladım vesaire diyen kardeşlerim bana dua edersiniz. Bak, çok kıymetli hocam. Şu dua kolyesi hem ön yüzünde hem arka yüzünde iki dua var. Bir tanesi direkt bu sıkıntının duası. Esma-i Erbain dualarından üçüncü ve on beşinci isim.
Kötü huyu varsa, kötü ahlakı varsa, kötü alışkanlığı varsa Cenab-ı Allah bütün hepsini güzele çevirir. İyi huylu, iyi ahlaklı, ve tertemiz bir kişi olur. Anladın mı? Ondan sonra kötü çevrelerden, kötü arkadaşlardan Cenab-ı Allah muhafaza eder. Bu esmaya devam etse. Al taşı işte boynunda. Diğer dua da hocam rızık bereket duası. O da hocam benim borcum derdim çok. Ne yapacağım, ne edeceğim bilmiyorum. Bir çıkış yolu, bir şey biliyorsan bu konuyla ilgili hani benim okuyabileceğim bir dua falan varsa paylaşır mısın diye soran kardeşlerim de çok. Bunları da ona söylemiş olayım. Bak çok güzel, gerçekten Rabbimiz öyle kapılar açar ki hocam. Vesiledir bu dualar. Akik taşına yazdırdım. Akik taşı zaten Peygamberimizin hadisi şerif var. Tavsiye etmiş. Üzerinde akik taşı bulunduranın akıbeti, işleri hayırlı olur demiş. E bu zenginlik duası yazıyor. Dua akik taşında. Bereket duası. Cenab-ı Allah öyle kapılar açar ki böyle bayram edersin ya. Sen ne diyorsun? Allah'ın borçtan dertten korusun. Erkekler, kadınlar, herkes takabiliyor kolyeyi. İsteyenler hızlı bir şekilde WhatsApp'tan bana yazsın. Hemen göndereyim. Kolyeden alan bütün kardeşlerime hayatın boyunca hangi dua, hangi konuyla alakalı bir duaya ihtiyacın olursa olsun mutlaka bulacağınız Esma-i Erbain. kırk tane dua var. Allah dostları diyor ki bu dualar e, ismi azam kuvvetindedir diyor. Onun için çok önemli arkadaşlar. Ben de kolye alan bütün kardeşlerime bu Esma-i Erbain İdrisiye dualarını hediye ediyorum. Bedava gönderiyorum kitabı. Yanında Peygamberimizin Hilye-i Şerifini gönderiyorum. Bu da evinize asacaksınız. Kötü insanlar, kötü alışkanlığı olanlar kurtulur. Nazar, sihir, büyü gibi kötü enerjiler, blokajlar, kısmet tıkanıklıkları, bereketsizlikler biter. Muhabbet yağar. Hizbul Masun korunma kalkanıdır. Bunların bulunduğu yere Kur'an ayetleri yazıyor burada. İmam Gazali Hazretleri bunu yazmış. Kur'an ayetlerinden. Bunların bulunduğu yere hiçbir kötülük yaklaşamaz. Maddi manevi sıkıntısı olan, korkuları olan, vesvese takıntı olan. Kitapta kırk dua var demiştim ya, o kırk dua burada işte. Bu da Esma-i Erbain dua afişi. Bunu da gönderiyorum. üç tane afiş size kolyenin yanında geliyor. Dua kitabı kolyenin yanında geliyor. Ben de istiyorum diyen WhatsApp'tan bana yazsın. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.